20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam 55 lira. Arzum midi fırın, 35 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 1799 lira. Turuncu orkide, 75 santim boyutunda, 180 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 49 parça kahvaltı takımı, toplam 1450 lira fiyatı. 9 parça kahvaltı seti, toplam 199 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bakarlı ayak havlusu, 50'ye 70 santim ölçülerinde 30 lira. Aile bornoz seti, toplam 320 lira fiyatı. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Fırın seti, içerisinde 2 adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam 80 lira. Porselen sütlük, tanesi 50 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kaymaz tabanlı modern halı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 310 lira. Emsan 7 parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet tencere, 1 adet tava, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 699 lira. Açılabilir yemek ve mutfak masası takımı, içerisinde 6 adet sandalye bulunmakta, toplam 2500 lira. Kek fanusu, 24 santim boyutunda, 60 lira. 6 parça granit omlet sahan seti, toplam 320 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri 20 santim boyutunda, toplam 120 lira. 7 parça cam tatlı kek takımı, arkadaşlar içerisinde 1 adet ayaktaki kek standı ve 6 adet pasta tabağı bulunmakta, toplam 265 lira. Modern desenli halı, 150'ye 200 santim ölçülerinde, 65 lira. Gümüş zincirli kanalya çiçeği kolye, 80 lira fiyatı. Ayaklı kek standı, 65 lira fiyatı. Lahmacun, gözleme ve pizza makinesi, 3 yıl garantili, 499 lira. Cam orta sehpa, 800 lira fiyatı. Ahşap pizza sunum tabağı, 50 lira.
Çift katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 215 lira. Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı. Ahşap desenli ve çizgili beşli banyo seti, toplam 280 lira fiyatı. Burundik Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 990 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. Dekoratif sessiz mekanizmalı duvar saati, 100 lira. Papatya modelli 24 parça yemek takımı, 2150 lira. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. Yumuşak saplı 7 adet örgü tığ seti, 75 lira. Bisiklet yaka düğmeli hırka, 160 lira fiyatı. 6 bölmeli bakliyat kutusu, 300 lira fiyatı. Cam salata kasesi, tanesi 65 lira. Yünlü ev pandufu, 36 ile 44 numara aralığında bulunmakta, 115 lira fiyatı. 6 adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam 95 lira. Beli lastikli eşofman, 200 lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 115 lira. Standı 8 parça cam baharat takımı, 229 lira fiyatı. 2 katlı banyo düzenleyici organizer, 86 lira fiyatı. Altılı kilitli ve vakum kapaklı saklama kabı seti, toplam 145 lira. Dekoratif minder, 360 lira. Altılı pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam 195 lira. Ahşap ve aynalı duvar saati, 40 lira. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 150 lira. Yedili porselen baharatlık, 100 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Silikon fırçalı cam yağlık ve sirkelik, 35 lira. Lava bölmeli döküm tava, 699 lira. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, 265 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait wok tencere, 28 santim boyutunda, 210 lira. Ahşap metal ayaklı ve 3 raflı ayakkabılık, 420 lira fiyatı. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 80 lira. Karaca Zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1850 lira. 24 parça 6 kişilik bonu yemek takımı, 800 lira fiyatı. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık, 75 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın.
Küçük boy yapay orkide, 24 lira fiyatı. Karaca düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 759 fiyatı. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 600 lira fiyatı. Emsan Nostalji emaye kızartma tenceresi, 24 santim boyutunda, 260 lira fiyatı. Desenli dekoratif cam tepsi, 149 lira fiyatı. Atılı porselen sufle kabı, 95 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Mutfak yemek cımbızı, 35 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Metal çok amaçlı ve 3 katlı patates ve soğan sepeti, 110 lira. Karacabade ikili kesme tahtası seti, toplam 135. 19 parça pasta servis seti, içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. %100 pamuklu dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 100 lira. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam 90 lira. Dörtlü çerezlik kase takımı, toplam 120 lira. Mini şömine tipi elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili arkadaşlar, 480 lira fiyatı. Şafır çift camlı midi fırın, 50 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 1850 lira. Hijye Air Fryer, 5 litre yağsız fritöz, 2500 lira. Ahşap dekoratif cam saat, 27 santim boyutunda, 45 lira. Desenli 12 parça 6 kişilik çay bardağı seti, toplam 139 lira. 3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri 13 litre kapasiteli, toplam 180 lira. Yün örgülü 6 adet pamuklu patik, toplam 80 lira. 4 katlı düzenleyici plastik raf ünitesi, 300 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 950 lira fiyat. 30 parça 6 kişilik kahvaltı takımı, toplam 1100 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, toplam 900 lira. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 95 lira. Alüminyum mantı tenceresi, 34 santim boyutunda, 799 lira. Kare bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, 70 lira. Emaye demlik, 2.4 litre kapasiteli, 150 lira.
20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 299 lira. Emsan 4 parça tencere seti, 530 lira fiyatı arkadaşlar. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. Üçlü kare kilitli saklama kabı takımı, 29 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dekoratif aynalı duvar saati, 50 cm çapında arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1200 lira fiyatı. Ayarlı ahşap kamp masası, piknik masası, 250 lira. 6 parça çelik kulplu emaye güveç seti, 250 lira fiyatı. Bölmeli cam saklama kabı seti, 60 lira.